Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, abone değilsen abone olsan tadından yenmez. Like atarsan, yap yaparsan çok sevindim diyorum. Evet, Xbox'a ETS 2 geliyor. Şu an çıkış tarihi belli değil, fiyatı belli değil. Ancak Türkçe dil desteği şu anda gözükmüyor. Umarım çıkışında Türkçe dil desteği olur. Bir farkındalık videosu. ETS 2'yi sevenler çok var. Tabii ki yıllardan beri ETS 2 abi oynayacak mısın? ETS 2 oynuyor musun? Neden ETS 2 oynamıyorsun? Çünkü bilgisayar kısmında çok pek oyun oynama taraftarı değilim. Konsol tarafında konsola gelmesi çok iyi oldu. Sadece Türkçe dil desteğinin olması beni gerçekten sevindirir. Sizleri de sevindirir. Şimdi ETS 2 ile ilgili zaten yani baktığınız zaman Türkçe dil desteği yok dedik. İnşallah olur. Ve de 60'tan fazla Avrupa şehrine çeşitli kargolar taşıyın. Ya tır şoförlüğü, truck driver zaten sevdiğim bir oyundu. ETS 2'yi hiç oynamadım. Gelirse ETS 2'yi oynamak benim için de keyif verici olur. Onu söylemem lazım. Bir görsellere bakalım, bir de fragmanını izleyelim. En azından bir farkındalık videosu sizlerle birlikte olsun dostlar. Uzun yol şoförü Gabi. Umarım geldiği zaman bol bol eğlenerek bu oyunu oynayabiliriz. Ancak tabii ki şunu da söylemek lazım. Türkçe dil desteğin kesinlikle olması lazım. Yani Türkçe dil desteği olursa çok çok sevinirim. Ha, olmasa ne olur? Yine oynanır mı? Tabii oynanır. Bir şekilde oynarız. Ve de fragmanına geçelim. Hadi bakalım. Yollar bizi bekler. Sağlı sollu. Hadi. Gerçekten şey var. Seviyorum bu tarz oyunları. Sadece şöyle bir şey var. Çıksın. Fiyatı da önemli. Keyifli oynarız. Keyifli oynarız. ETS 2 bundan sonra burada. Rahat bir şekilde uzun yol şoförü Gabi ile yol hikayelerine ne dersiniz? Vay, renklendirme de var. Süper süper süper. Vay. İnşallah inşallah gelsin. Bir o zaman bir bakalım. Gerçekten çok sevindim. Haberi duyunca sevindim. ETS 2 Xbox'a geliyor. Evet. Almanya'ya gideriz buradan, Almanya'ya. Almanya'ya giden Gabi olurum. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Videoyu izledim, gaza geldim. Gerçekten güzel. Bak bak. Ülkelere bak. İtalya var, İspanya var, Portekiz var, Romanya var. ETS 2. İnşallah Gabi Noctis'te olacak. Uzun yollar bizi bekliyor. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hadi bakalım.